Çiftlerin evlenirken birbirlerine verdikleri ilk sözdür. İyi günde, kötü günde diye başlar cümleler. O cümleyi, o sözü hiç unutmayan bir çiftin öyküsü var sırada. Artvinli Melice Gündüz kansere yakalanınca eşi onu stresten uzaklaştırmak, tedavisini daha sağlıklı bir ortamda devam ettirmek için kolları sıvadı. Önce emekliye ayrıldı, sonra da 1400 rakımlı yaylada kamyon kasasından eşine ev yaptı. Şimdi ikinci baharlarını yaşıyorlar.
Sırtımız ormana yaslı, havası güzel. Onun rahat etmesi için, uzun süre yaşaması için böyle bir şey düşündüm.
Hayatını eşinin sağlığına adadı. 1400 rakımlı yaylada yeni bir hayat kurdu.
Beton evde durdukça stres ediyordum. Sağ olsun geldi burayı yaptık.
Artvin'de yaşayan Gündüz çiftinin hayatı Melice Gündüz'e kanser teşhisi konmasıyla değişti. Doktorlar tedavi sürecinde stresten uzak durmasını önerdi. Gündüz çifti de şehirden kaçıp yaylaya yerleşmeye karar verdi.
Stresten uzak olması gerektiğini tavsiye etti hocalarımız, doktorlarımız. Ben onu öyle düşündüm. Nerede yapabilirim? En güzeli burayı buldum. Sakin.
Sağ olsun, Allah razı olsun, çocuk gibi baktı bana.
Kenan Gündüz emekliye ayrıldı. 1400 rakımlı Ferhatlı Köyü yaylasında kamyon kasasından ev yaptı.
Keresteden yapmış olsam ormana zarar vereceğim. Orman hayat. Hurdacıdan kamyon kasası alarak yapmayı düşündüm.
Sağ olsun geldi burayı yaptık. Ondan sonra da ne stresim var ne de hastalığım var. Çoğuyum verdi ona şükür. Güzel oturuyoruz akşama kadar. Canımız sıkıldı mı ormana doğru gidiyoruz, geliyoruz. Allah'ıma şükürler olsun. Temiz hava, araba sesi yok.
Gündüz çifti oksijen deposu yaylada hem kanserle mücadele ediyor hem de ikinci baharlarını yaşıyor.